Airbus, Avrupa dışındaki ilk uçak bakım merkezini Çin'de inşa edeceğini duyurdu. Ukrayna'nın devlet savunma şirketi yeni bir kamikaze drone geliştirdiğini açıkladı. İsrail, füzeleri uzayda imha eden Arrow isimli balistik füze kalkanının atmosfer dışında yürütülen denemelerini başarıyla tamamladığını duyurdu. A B D ordusu lazer silahları entegre edilmiş zırhlı araçların envantere gireceğini açıkladı. İngiltere ordusu A B D'den satın aldığı elli adet yeni sürüm Apache taarruz helikopterini hizmete sokmaya başladı. Güney Koreli savunma firması Hanwha, Birleşik Arap Emirlikleri'ne üç yüz otuz beş milyon dolarlık orta menzilli karadan havaya füze sistemi sattı. Özbekistan, yerli imkanlarla geliştirdiği Laçin isimli insansız hava aracının üretimine başladı. Filipinler, A B D'den altı yüz yirmi milyon dolar değerinde otuz iki adet yeni Black Hawk helikopteri satın alacağını açıkladı. İsrail, Almanya ile üç gelişmiş denizaltının satın alımı için üç milyar avroluk anlaşma imzaladı. Yunanistan'ın Fransa'dan satın aldığı yirmi dört adet Rafale savaş uçağından ilk altısı Yunanistan'a teslim edildi. Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail'deki yüksek teknoloji şirketlerine yüz milyon dolarlık yatırım yaptı.